Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Haziran ayında T G E gerçekleştiren Sahara A I projesini inceleyeceğiz. Sahara A I nedir? Öne çıkan özellikleri nelerdir? Sahara Token'ın kullanım alanları nelerdir? Ve dahası gibi başlıkları ele alacağımız videomuza başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. İlk olarak Sahara'nın tanımıyla başlayalım. Şöyle arka plana da temel özellikleri yansıtıyorum. Evet, Sahara A I blok zinciri teknolojisiyle tam entegre, merkeziyetsiz ve adil bir yapay zeka ekosistemi oluşturmayı amaçlayan bir platformdur. Günümüzün dev yapay zeka şirketlerine alternatif olarak bireylerden büyük kurumsal kullanıcılara kadar herkesin veri sağlayabileceği, modeller geliştirebileceği ve yatırım kazanabileceği bir yapı sunar. Sahara A I açık kaynaklı araçlar ve blok zincir tabanlı takip sistemiyle katkı sahiplerine adil pay dağılımı sağlar. Öne çıkan özelliklerine değinecek olursak, e, bu özelliklerden bir tanesi merkeziyetsiz, e, A I varlıkları. Veri, model ve ajanların sahipliği, katkı geçmişi ve kullanım hakları blok zinciri üzerinde izlenebilir şekilde tutulur. Bu sayede her katkı otomatik olarak şeffaf biçimde kaydedilir ve gelir dağıtımı güvenli hale gelir. Bir diğer özelliğimiz ise katmanlı mimari. Platform dört katmandan oluşuyor. Bu katmanlardan bir tanesi Application Layer. Kullanıcı arayüzü, no-code araçlar, Sahara I D ve Vault sistemlerini içeriyor. Diğer katman Transaction Layer, e, yapay zeka işlem protokollerini ve sahiplik kayıtlarını yöneten Layer bir Sahara blok zinciri. Üçüncü katman Data Layer, on-chain metadata, off-chain veri depolaması ve güvenlik yönetimini içeriyor. Ve son katmanımız, dördüncü katmanımız da Execution Layer arkadaşlar. Hesaplama kaynaklarının dinamik tahsisi, eğitim ve inference işleri için altyapı sunuyor. Şimdi gelelim Sahara'nın kullanım alanlarına. Ona gelmeden önce iki tane daha özelliğimiz varmış. Hemen onları da sizlere anlatayım arkadaşlar. Daha sonra, e, kullanım alanlarına geçeceğiz. Adil gelir modeli bir diğer öne çıkan özellik. Burada da data sağlayıcılardan model geliştiricilere kadar her katkı kendi eserine göre ödüllendiriliyor. Blok zinciri üzerinden geçerli takip sistemi sayesinde gelir paylaşımları otomatik ve izlenilebilir hale geliyor. Bir diğer özelliğimiz ise D A O tabanlı yönetişim, platformun evrimi ve protokol kararları token sahiplerinin oylarıyla şekilleniyor. Başlangıçta Sahara Foundation tarafından desteklenen D A O zamanla tamamen topluluk temelli hale gelmeyi hedefliyor. Evet, şimdi, e, Sahara'nın kullanım alanlarına geçebiliriz.
Sahara A I ekos-, e, Sahara A I eko-, ekosisteminin yerel utility token'ı olan Sahara, operasyonel, ekonomik ve yönetişim unsurlarının temelini oluşturuyor. Başlıca kullanım alanlarına bakacak olursak bunlardan bir tanesi yapay, e, zeka varlıklarına erişim ve lisanslama. Veri seti veya hazır model lisansı almak, hesaplama kaynaklarına erişmek için bu Sahara token kullanılabiliyor. E, bir diğeri ise inference bazlı ödemeler. Her yapay zeka ajan kullanımı için token'la mikro düzey ücretlendirme yapılıyor. Bu sayede hizmet sağlayıcıları kazanç elde ederken maliyet kullanıcı bazında netleşiyor arkadaşlar. Yine bunun yanı sıra ağ işlemleri ve güvenlik, e, tabii ki bir diğer kullanım alanı. Sahara blok zinciri üzerindeki işlem ücretleri gaz ücreti olarak Sahara ile ödeniyor. Bu sistem, e, spamı önlüyor, doğrulayıcıları ödüllendiriyor ve ağ güvenliğini sağlıyor. Stake ve validatör faaliyetleri. Proof of Stake sistemiyle doğrulayıcılar staking yapıyor, işlem bloklarını işliyor ve ödül kazanıyor. Delegatörler de bu sisteme katkıda bulunabiliyor arkadaşlar. E, ve yönetişim hakları, Sahara sahipleri platformun geleceğini şekillendiren karar önerilerine katılabilir ve oy verebilir. Demin de bahsettiğimiz D A O sistemi aslında. Evet, token dağılımına bakacak olursak likidite ve piyasa istikrarı için yüzde bir, erken dönem yatırımcılar için yüzde on dokuz nokta yetmiş beş, çekirdek ekip ve katkı sağlayanlar için yüzde on beş, BUIDL Pad, e, topluluk dağıtımı için yüzde bir nokta kırk iki, genel topluluk için yüzde altmış dört nokta yirmi beş, airdrop dağıtımları için yüzde sekiz nokta on beş, ekosistem gelişimi için yüzde otuz üç nokta doksan üç, topluluk teşvikleri için ise yüzde yirmi nokta yetmiş beşlik bir, e, arz ayrılmış arkadaşlar. Toplam arzı da on milyar, e, Sahara token, onu da belirtelim. Evet, ekibini inceleyecek olursak arkadaşlar Sahara projesinin C E O'su ve kurucu ortağı Sean Ren. Sean Ren Style Puzzle adlı moda algoritması girişiminin kurucu ortağı olarak iki bin on üç on dört yılları arasında çalışmış. Ayrıca Snapchat için veri bilimi danışmanlığı yapmış ve araştırmalarıyla Forbes Asia, e, otuz an, e, thirty Under, e, Samsung A I Researcher of the Year gibi birçok ödül almış. E, Tyler Zhu ise e, projenin C E O'su ve kurucu ortağı arkadaşlar. E, Binance Labs'te iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç arasında Investment Director olarak görev yapmış. Token ve equity yatırımlar, stratejik yatırımlar ve birleşme satın alma süreçleriyle ilgilenmiş. Öncesinde de, e, G E V Capital ve Ocean West Capital Partners gibi özel sermaye firmalarında yatırım ve satın alma fonksiyonlarında bulunmuş. Ayrıca Wells Fargo'da yaz analisti olarak kariyerine başladığını da belirtelim. Projenin yatırımcılarına değinecek olursak arkadaşlar, bu zamana kadar elli bir nokta elli milyon dolar fon toplayan Sahara A I projesinin yatırımcıları arasında Binance Labs, Pantera Capital, Polychain Capital, Sequoia, Samsung Next, Nomad Capital ve dahası gibi önemli yatırım şirketleri bulunuyor.
Evet, sonuç olarak Sahara A I yapay zeka alanında merkeziyetsizlik, şeffaflık ve adil değer dağılımını merkeze alan yenilikçi bir ekosistem sunarak geleneksel, e, dev yapay zeka şirketlerine güçlü bir alternatif oluşturmayı hedefliyor. Blok zincir teknolojisiyle tam entegre, entegre yapısı sayesinde veri sağlayıcılarından model geliştiricilere, yatırımcılardan son kullanıcılara kadar tüm paydaşlara katkıları oranında kazanç elde etme imkanı sunuyor. Katmanlı mimarisi, açık kaynak yaklaşımı ve D A O temelli yönetişim modeliyle teknolojik ve topluluk bazlı sürdürülebilirliği de önceliklendiriyor. Sahara Token ise bu ekosistemin operasyonel, ekonomik ve yönetsel omurgasını oluşturuyor arkadaşlar. Alanında deneyimli bir ekip tarafından yönetilen ve güçlü yatırımcılar tarafından desteklenen bu proje, yapay zeka teknolojisinin geleceğini daha erişilebilir, güvenli ve demokratik bir zemine taşımayı amaçlayan, e, bir proje diyebiliriz. E, bu arada Sahara'nın piyasa değeri yüz altmış iki milyon dolar civarında arkadaşlar. Token değeri ise sıfır nokta sıfır yedi dolar seviyesinde. on dört sent yani sıfır nokta on dört dolardan listelenen Sahara'nın A T H seviyesi de yine on dört sent ve şu anda o seviyenin yüzde kırk altı nokta dört altında fiyatlanıyor. Bunu da belirtelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Sahara A I projesini inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi hafta sonları. Hoşça kalın.